Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Buse Duygu, Gitarist TV, Han Kanal, Kübra ve Pamir ile beraber Piggy Book 2 oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim.
Çok iyiyiz.
Ben de iyiyim. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Piggy'nin Book 2 sormadım mı?
Sormadık.
Hain.
<chuckles> Tamam, soruyoruz.
Hain. Evet arkadaşlar. İkinci haritası çıkmış. Bakalım ikinci haritası nasıl, hikayesi nasıl çok merak ediyorum ve play diyelim. Hemen hızlıca başlayalım. Book 2. Ben dedim.
Ben dedim.
Umarım katil ben olurum. Görüşürüz. Ben olmayayım lan ya da ben olmayayım. Ben bir ilk önce hikayeyi göreyim.
Evet. Karar ver oğlum artık.
Bu arada server sahibi kimse o istediği kişiyi piggy yapabiliyor.
Ha, Store Chapter 2. Evet, server sahibi yapabiliyorsun.
Evet, ben gördüm şu an kim olduğunu.
Ben olsam ya.
Yok, öyle öyle biri ki geçmiş olsun yani.
Hangi kanalda? Sen misin?
Çıkamayacağız buradan.
Lan oğlum benim yaptı.
Kim oldu acaba?
Öyle biri oldu ki hani şok olacaksınız. Hani öyle bir
Ya oğlum çok merak ettirdi. <laughs> Kim oldu?
Hani
Han kanalı yapmıştır böyle diyorsa.
öyle biri ki diyeceksiniz ki biz bittik ya abi.
Kübra.
Geliyoruz.
O zaman Kübra.
<chuckles> Bence ben değilim.
Hayır, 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 hayır. Öyle biri ki bu. Gördüğünüzde diyeceksiniz.
Hadi ya. Aha, bak biliyordum ben.
Anam.
<chuckles>
Ya abi beni yapsaydın ya.
Kendini yapmış. <laughs> Kendini yapmış. Hayır. Unutmayın. Pil almaya gidiyoruz ve buradan gidiyoruz. Tamam ama havuç bulursam alırım. Buradaki havuçların süresi şimdiye kadar dolmazdı. Değil mi?
<chuckles>
Öyle. Heh. Dur. Evet arkadaşlar.
Acele etmek iyi olur.
Heh. Şimdi hemen hızlıca şu haritayı çözelim ve bu store değil mi? Bu store haritasından kaçalım. Mi?
Evet dükkan. Ben maviyi açıyorum Sametçiğim.
Dükkan mı? Aç abi.
Açtım.
Aç abi aç. Aç aç aç.
Bak yeşil şurada bura alsanıza niye almadınız burada?
Aa, alayım. Ben alayım ben alayım ben alayım ben alayım.
Al al çabuk aç ama G'yi.
Ay korktum. Abi o kimdi?
O şey ya dostumuz abi sıkıntı yok.
Ha. Abi makas lazım. Abi Piggy geldi abi, makas lazım. Abi makas kesmiyor esprisini yapacak mısınız bu videoda?
Kardeşim ben %100 yapacağım herhalde. Turuncu anahtar.
Aha turuncuyu aldı. Aa geliyor.
Lan bu Piggy. Piggy bu mu?
Bu mu Piggy?
Aa öldüm lan ben.
Nasılmış abi?
Oha.
Oğlum Piggy benim tabii ki. Kim olacak?
Hayır
Lan ben 4 tane onu.
<chuckles>
tavşansın ya.
Olabilir kardeşim.
Kandırıyor.
Buradan kaçabileceğinizi mi zannettiniz siz?
Kan şey korktu o bir. Aa Kaan abi hemen gitti.
Yuh.
Tamam abi çöl. Geçmiş olsun.
Abi geçmiş olsun. Pamir turuncu nerede?
Eyvallah.
Abi turuncu şuranın ya. Ya niye bulamıyorsun ya?
Nerede?
Bak şuranın.
Nereye?
Bak ben de bilmiyormuşum aslında.
Bura bura.
Ya oğlum bak ölüyordum. <laughs> Korktum, yemin ediyorum Oğuz, korktum. Yapma Allah'ını seversen. Aklım çıktı, yemin ediyorum aklım çıktı. Aha kırmızı.
Abi bak bak gel gel sana bir şey izleteceğim gel.
Ne?
Abi gel buraya.
Ay!
Gel buraya.
Ben de öldüm.
Geliyorum oğlum, geliyorum.
Dur.
Sen de mi öldün?
Dur dur.
Evet.
Gel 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 bak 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 bak.
Kapının karşısında masayla burun buruna.
Ah! Samet biraz daha zorlayın beni ya.
Bak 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 bak.
Bu ne oğlum böyle ya? Lay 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 Fenerbahçe oley. <laughs> Fenerbahçeli de değilim, ne saçma bir şey diyor.
<laughs>
Ah ah. Ölüyorum.
Vay Pamir fena kaçtın ha.
Eyvallah. Eyvallah. Sen bıraktın diye kaçtım bu.
Buse Bulluk.
Oğlum herkes ölüyor tek tek, masadan eksiliyor herkes.
A!
A! A!
Makas makas bu sefer bakın ne yap.
Kaset buldum.
Öldüm.
Lan ulan onlar benim kasetim olmasın? <chuckles>
<laughs> Hayır.
Lan bak ifşanı çıkarırım ha.
<chuckles>
Kaset gibi bir şey buldum. Radyo mu bu?
Evet, Samet kendi videonda poponu keserim bak senin ha.
Radyo. <laughs> Lan oğlum adam kalmadı. Adam bırak, <laughs> adam bırak.
O! Pamir ben gelsem, ben olsaydım senin yerinde kendimi öldürürdüm lan. Adam yok diyor.
Oğlum iki kişi kaldık.
La abisini çağırmış.
Bir
<laughs> Loy loy loy.
<chuckles>
<laughs>
Allah. Ya ya.
Aha! Harika kill be!
Oh.
Harika kill aldım ha.
Ne bağırıyorsun oğlum böyle?
Abi ya of.
Ne tantana yapıyorsun?
Canım tek kaldım tek.
Samet gel senin çıkmana yardımcı olayım. Sana üzüldüm kanka gel.
Kanka Allah'ını seversen gel beni de öldür ya. Ne şey kaldı ki burada? Adam kalmadı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben Piggy'yim değil mi?
Evet.
Piggy'nin görevi ne abi?
Adam öldürmek de insafsız.
E, tamam. Ne insafsız?
Biz senin şeyinde böyle yapıyor muyduk?
<chuckles> Bunun da bir adabı var.
Oğlum Allah Allah.
Sen göreceksin lan.
Kimse kaçamıyor.
Sen göreceksin. Sen göreceksin. Bunu buna mı veriyoruz?
Ya of.
Yo.
<laughs> Aynen.
Kanka oha.
<laughs>
Telsiz. Telsiz o da Samet.
O oynatıyor. Ya abi şu ekranlara gideceksin abi.
Abi ne bileyim.
Ekranlar bak mesela karşında bak.
Ekranları kapatacaksın onunla.
Ben bilmiyorum ki.
Sağ tarafta
Arkanda arkanda. Git, sola dön, o ekranı kapat bro.
Niye
Tamam.
Hepsini kapat.
kapatıyoruz ki bunları?
<chuckles> Yanlış bir şey çıkmasın diye.
Kanka öyle açılıyor işte.
Allah Allah, ilginç.
İfşan ortaya çıkmasın diye Samet.
<chuckles>
Hah, düz devam et.
Hayır, Oğuzhan'ın ifşaları.
Oğlum.
İfşaları. <chuckles> Bir tane de yok.
<laughs>
Oğuzhan'ın eski videoları. Evet, bu kasette.
<chuckles>
<laughs> Var mı başka ekran?
Var var.
Bak.
4 tane var. 4 tane bulmam lazım.
Bu ne Allah'ım ya.
Abi Oğuz abi niye yumurtaları öyle koydun ki başka yere?
Gitmiş Korkuyor insan.
Samet devam et, devam et.
Kanka ne bileyim ya.
Evet. Kanka devam et oradan.
Bak bak. Hop.
Ya, hayır.
Tara.
Hayır, orada yok galiba bro.
Burada yok mu?
Of.
Ne?
Yok, burada yok. Devam et.
Samet 4 tane var, 4 tane. Açamadın mı bir?
Bak oradan gidecektin geri.
Ne?
Bak.
Sağ sağ. Devam et oradan bir.
Komut alıyor.
İlerle.
Sol.
Nerede?
İlerle devam et. Devam et, devam et.
Sağ.
Sonra oradan çık bir.
Sağ.
Burada bir tane var. Hah.
Tamam.
Bak kapı tamam.
3.
3 oldu galiba.
4 4 de şu dışarıda bak bak.
Hah bak şurada.
Lan tada!
Ya oğlum öldükten sonra <laughs> yardım ediyorsunuz ya. Allah razı olsun.
Imposter Ömer.
<laughs>
Sanki bilerek ölüyoruz he.
Ben tek başıma mı çıkacağım şu haritayı şimdi?
Adam
Ben siz ne yaparım?
Çıkarsın oğlum, çıkarsın hadi.
Ya şimdi tamam.
Ben siz...
Duygu
Samet bir şey söyleyeceğim. Çıkacağını nereden çıkarttın başta?
<chuckles> Hani
Ya.
Samet sarı anahtar bulacaksın, sarı anahtar.
Abi.
Gel gel lan gel gel. Gel lan gel.
Abi.
<chuckles> Abi, abi ya.
Of ya. Herkes gitti masadan, tek tek eksildi herkes.
Gelsene oğlum, ne yapıyorsun? Boş ver, öldürmeyeceğim seni, gel. Gel bak şuradan sarı anahtar.
Ne anlamı kaldı?
Seni öldürürsem hikaye biter.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Kurtlar Vadisi. <laughs> Polat Alemdar gibiyim.
Polat Alemdar'sın sen.
<laughs>
Aynen. Bu saçlarla tam Polat'sın.
Hayır, burada iki kişiyi öldürsem videoda altına yorum yazacaklar. Onlar en değersizdi herhalde, ondan öldürdüm falan yazacaklar. Herkesi öldürüyorum işte, ne kadar adil.
Samet geri geri içeri gir.
Allah razı olsun.
Tek seni bırakıyorum. En değerli sensin.
Teşekkür ederim.
Ya o merdiven oraya nasıl girdi mesela? Ben onu merak
Hakikaten şu merdiven niye
<laughs>
Hayır.
böyleyken bak şimdi bir anda böyle oluyor.
Baksana.
Çık yukarı.
Oha.
Oradan pil alacaksın köşede. Orada lan.
Hayır <chuckles> otu alıyordu ha.
Otu alayım bari ya.
Gel gel, burada burada, ne otu? Otu ne yapacaksın?
Yeriz.
<chuckles> Ya.
Lan gelsene manyak, gel şuradan pil al.
Geliyorum geliyorum.
<chuckles>
Ne bağırıyorsun ya?
Al şu pili.
<laughs> Peki bana bağırıyor. Özür dilerim. <laughs> Özür.
Yürü lan.
<laughs>
Yürü git. Zizi'ye ver onu.
Dur.
Kaan abi yine
Zizi nerede?
Dümdüz devam et.
Bu mu lan Zizi?
Onun
Aynen.
Oo. Ha, o Zizi.
poposuna.
<chuckles>
Yok.
Samet poposuna takacaksın onun pili.
Zizi neredeydi ya?
Bak orada lan, orada işte.
Heh.
Ha. Ver ona.
Al Zizi.
Şimdi mor anahtarı bul.
Şey.
Moru da bul. Mor. Mor nerede?
Allah bilir nerede.
Dur ben de yardım edeyim sana.
Allah razı olsun. Herkesi öldürdü.
Ha, anlamadım ki.
Hayır, hayır, mor nerede biliyor musun?
Piggy bizi öldürdü.
Çimlerin oradaydım.
Bir saniye. Heh, çimlerin oradaydı işte.
Çimlerin oraya git bak bakayım mor orada mı?
Makas makas.
Ben hallettim onları.
Makas da kesti kesti hepsini. Makas kesmiyor diye bir şey var. Aa bak burada işte. Gelsene.
Geldin mi?
Gel al şunu.
<chuckles>
<laughs> Ya bana burada kölelik yaptırıyor ya.
<chuckles>
Abi.
Dümdüz devam et. Devam et, devam et. Hayır devam et. Hayır dümdüz devam et.
Nereye?
Heh, sağa gir. Orada moru aç.
Girdim.
İçindeki pili al.
Evet.
Şu Allah'ın belasını ver artık.
Vereyim.
Ver Allah'ın belasını. Sonra çıkışa git.
Al.
Girdi, oyuna başladığın yere git şimdi.
Tamam.
Kanka.
Heh.
Gel, gel hadi gel.
Niye yürüyor?
Bu ne yapıyor lan?
Abi o biraz takıntılı ya.
Heh, bak, hadi ışığa doğru git Samet.
Ha, o niye geziyor ya?
Bu kadar mıydı?
Evet.
Ciddi misin?
Ya bu harita için 5 kişi öldürttüm diye söylemediğin laf kalmadı. Bir daha ben seninle oyun oynamıyorum. Şurada duracağım.
<laughs> Küstü. Ulan Bali küstü.
Gel gönlümü al. Gönlümü al öperek.
Gel lan sana havuç ısmarlayacağım. 1 kilo havuç.
Harbi mi? Nerede lan?
<laughs> He?
<chuckles>
Nerede?
Pazarda, sosyete pazarından alacağım hatta bak.
<chuckles>
<laughs> He?
Tamam hadi git. Hadi git, beni bu kadar rencide ettin.
Bir kez, bir kez öpeyim gel.
Videolarımı falan yaydın televizyonlarda, görmedim sanki.
<laughs> Televizyonlar. Öpüyorum, hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun kardeşim.
Bir de sen öldün değil mi? Sen şimdi ruh musun?
Evet ben öldüm kardeşim. 1. bölümde öldüm. Benim pille çalışıyor.
<laughs> Şu an pille bir Duracell'le çalışıyor. Hadi. Ben kaçıyorum.
O pilleri de ondan şey yapıyorum. Hadi ki hak Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet. Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Bay bay.
Öpsene lan.
Muah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
O! Maşallah.
Uy. Aa, hepiniz buradaymışsınız. Aha, bak kim geri döndü. Ölene kadar döneceklerini söylemiştim grafiği. Anlaşma anlaşmadır. Harika. Şimdi haftanın geri kalanında yemek yapmam gerekiyor. Piller bizde. Radyo hazır mı? Tabii ki. Bu şeyi çalıştıralım. Burada hiçbir şey yok. Merhaba. Beni duyan var mı? Çalışına emin misin? Selamlar. Sizi duyabiliyoruz. Burası yerleşim altı konuşuyor. Bu kim? Oh, burası güvenli yer. Nasıl yardımcı olabilirim? Ticaret yapmak için topluluklar arıyoruz. Buluşmak istiyoruz. Seni bulmak için nereye gitmeliyiz? Bizimle Old Oak'ta buluş. Görünüşe göre sinyalleri kaybettik. Onlarla tanışmalıyız. Başka kurtulan görmeden aylardır birlikte yaşıyoruz. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Onlar hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu da şakalarından biri mi Pony? Hayır Grafi, ciddiyim. Bu insanların kim olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok ve onlara güvenmek için hiçbir nedenim yok. Aynı fikirdeyim. Bence onlara güvenmemeliyiz ama yine de kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ne? Gidemezsin Zizi. Bu insanların kim olduğunu bilmiyoruz. Pony, kendimizi nasıl idare edeceğimizi biliyoruz. Başımızı belaya girerse nasıl kurtulacağımızı biliyoruz. Zizi haklı. Ne de olsa siz ikiniz fabrikada tek başına enfekte olmuş bir orduyla savaştınız. Sanırım öyle. Bu konuda doğru hissetmiyorum ama sanırım yine de denemeliyiz.
O zaman yeni yüzler görmenin zamanı geldi. Kim kalıyor? Kalmam gerek. Kış gelmeden olabildiğince çok hasat yapmam gerekiyor. Bu radyo hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışacağım. Öyleyse yine üçümüz gibi görünüyor. Hayatta kalanlarla tanışalım. Yerin burası olduğuna emin misin? Biz kimseyi görmedik. Vay vay vay, şu tanıdık yüzlere bak. Oh hayır. Pony, eski üye, bizi bırakman çok yazık. Çok iyi bir arkadaştın. Benim için bir hiç olman çok kötü. Teo Samet, beni ailemden alan memur. Beni değer verdiklerimden koparmak iyi hissettirmiş olmalı, değil mi? Ve sen kimsin? Sen kesinlikle daha önce hiç görmediğim birisin. Beni tanımıyor olabilirsin ama ben senin ve hasta ekibin hakkında her şeyi biliyorum. Öyle mi? Sanırım Pony sana bizden çok bahsetti, değil mi tatlım? Bu onun kusurlarından biriydi. Heh, ağzını asla kapalı tutamazdı. Ne yapmalı? Ne yapmalı? Oh, biliyorum. Zebra'yı yanımıza al, onları çürümeye bırak. Hayır, onu rahat bırak. Atlarınızı tutun. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Onu sadece sorgulamaya götürüyorum. Hepsi bu. Sorun değil Pony. Güvende kalacağım ve geri döneceğim. Söz veriyorum. Gördün mü? Anlıyor. Şimdi buradan gidelim. Zizi. Onlar gümüş pençe. Enfeksiyon başladığında bir grup bulmam gerekiyordu. Ne yazık ki onlara sıkışıp kaldım. Korkunç şeyler yaptılar ama ben gidemeyecek kadar korkmuştum. Onları terk etmenize ne sebep oldu? Bu başka bir zaman için bir hikaye. Çok geç olmadan Zizi'yi kurtarmalıyız. Diğerlerine söylememiz gerekmez mi? Zaman yok Teo Samet. Şimdi sana ihtiyacım var. Bunu tek başıma yapamam. Tamam, onları takip edelim.
Evet arkadaşlar, gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.